Mendilin içinde bir tane bilezik, bir tane küpe. Dünyada bıraktığı son malı. Hocam ne olursun dedi. Söyle talebeden dua etsinler dedi. Ben çok günahkar bir hanımım dedi. Cenab-ı Hak benim ruhumu Ramazan'ın içinde alsın. Ancak benim günahlarım Ramazan ayının dedi rahmeti temizleyebilir dedi. Yahu Nevin abla sen böyle dersen biz ne yapalım şimdi Allah aşkına dedi. Bu nasıl bir imandır ki böyle? Efendim Nevin abla ne zaman gitti biliyor musunuz? Baktım kapı açıldı. Anam beni seccadenin başında gördü. Beni görünce koşarak geldi. Ayaklarıma kapandı. Ya Rabbi dedi. Al artık emanetini. Halit amca diyor biliyor musun diyor. Bu gece diyor rüyamda diyor bizim eve Said Nursi amca geldi. Dedi kızım benim telefonum ister misin? Benim telefonum yok ama onun yerine ben geldim, söyle bakalım benden ne istiyorsun? Müjdeler beklediğim günlerdi. Hiç unutamıyorum. Bir gün cuma günüydü. Baktım kapı açıldı. Mehmet içeriye girdi. Sözleri kucağına basmış. Baktım gözlerine ağlamış, ağlamış. Çok tatlı gözleri. İki tane böyle bir hatıra arz edeceğim. Rahmetli Sungur abi her gittiğin yerde bunları anlat diye bana vasiyet etmişti. Onun için arz edeyim efendim. Zübeyir abinin bahsettiği muvaffakiyetin iki tane sırrı vardır. Biri samimiyettir, öbürü de fedakarlıktır. Hiç unutamadığım bir hatıram. Çok yerde anlattım bunu. Belki sizde de görüşürken anlatmış olabilirim Said kardeşim. Efendim yurt dışına gitmiştik. Programlar var. Programdan sonra e, kitapları imzalıyorum. Uzun bir kuyruk oldu. Baktım bir kızımı şöyle on iki on üç yaşlarına tutmuş annesinin babasının elinden. Onlar da getirmiş. Fakat anne babanın pek bizim dünyayla alakası yok. Geldi Halit amca dedi, bir şey söylemek istiyorum dedi. Acaba yapar mısınız dedi. Buyurun kızım dedim. Halit amca dedi. Ben dedi sizin kitaplarınızı okudum da içinde Said Nursi amcadan bahsediyorsunuz dedi. Acaba dedi Said Nursi amcanın cep telefonu var mı dedi. Ben onu bir sesini duymak istiyorum dedi. Ah yavrum öyle bir yürekten kalpten bir arzu istek ki. Gözleri doldu. Allah'ım dedim şimdi bir hayır desem, yani Said Nursi amca vefat etti desem yıkılacak çocuk. Ya dedim bari işte ise söylemeyeyim de öğrene kadar biraz daha gitsin o şeyi, o kızımızın. Dedim kızım Said Nursi amcanın benim cep telefonu yok ama dedim. Soruyorum arkadaşlar eğer bilen varsa dedim. E, sana iletirim dedim. Halit amca ne olursun dedi. Bir sesini duymak istiyorum dedi. Biz telefonlar aldık ve hiç unutamıyorum efendim. Oradan Almanya'ya geçtik.
Gece kardeşleri bizi yatırmadılar. Sabahleyin namazdan sonra istirahate çekildik. Baktım ev sahibi kapıyı açıyor, örtüyor. Sabahleyin e, kalktım, abi bir şey mi var dedim. Ya abi dedi, kusura bakma dedi. Biz iki saatten beri Hollanda'dan arıyorlar dedi. Hayır mı dedim, bir bey arıyor dedi. E, arayın bakalım dedim. Nedir? Aradılar ki bizim Merve kızımızın babası. Hocam dedi, bizim Merve yatırmadı bizi bugün sabaha kadar dedi. Hayır mı dedim hocam, bir vereyim de görüşün dedi. Telefonu aldım ki nasıl ağlıyor. Halit amca diyor, biliyor musun diyor. Bu gece diyor rüyamda diyor bizim eve Said Nursi amca geldi diyor. Dedi kızım benim telefonum ister misin? Benim telefonum yok ama onun yerine ben geldim, söyle bakalım benden ne istiyorsun dedi. Said Nursi amca dedim, ben seni çok sevdim. Seni görmek istedim. Senin adın ne dedi? Merve dedi. Merve kızım bak dedi, ben senin adını cevşerimin altına yazıyorum. Sen ne zaman istersen gelirim ben senin evine dedi. Yahu şu samimiyete bakar mısınız? Bir insanın içi ne kadar yanıyorsa, ne kadar yürekten, gönülden, candan istiyorsa Cenab-ı o kapıyı o kadarlık açıyor. Muvaffakiyetin sırrı samimiyettir. Yürekten, gönülden istemektir. Şimdi Allah aşkına ben acizane bu hizmeti bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tanıdım. Daha benim eve rüyamda Said Nursi amca gelmedi. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Gelmedi. Demek benim içim bu kadar yanmadı. Ben bu kadar istemedim ki bu şerefe nail olamadım efendim. Bir küçük misal da arz edeceğim. Çok ehemmiyet verdiğim için. Efendim Malatyalı var mı içiniz acaba? Evet maşallah Malatyalı. İçinde misiniz kardeş? Malatya'nın efendim yıllar önce arz ediyorum. Eski garajlar vardı. Siz yetiştiniz bana bilmiyorum. E, konferansa gittim. Bizim orada Mehmet Ali Bağlıtaş diye bir abimiz var. Çok hasta, dua edin. E, yani son zamanlarda yaşıyor Mehmet Ali Bağlıtaş. E, erken geldiğimden dolayı dedim ki şimdi onu şey yapmayayım, yani dershaneyi bir rahatsız etmeyeyim. Biraz şöyle ezan okusun bekleyeyim dedim. O otogarda da şöyle çorbacı dükkanları var. Birine girdim bir çorba içeyim diye. Baktım yaşlı da bir adam şöyle bir uzak masada. O da çorba içiyor ama bakımlı bir adam. Anladım. Yanına gittim tanışayım diye. Selamun aleyküm, aleyküm selam dedim. Ya bir tanışalım dedim. Maşallah bu ahvaliniz ne güzel giyinmişsiniz, ne güzel bakımlısınız falan dedim. Evet ben seksen yedi yaşındayım dedi. Siz kimsiniz? Ben dedim Halit Ertuğrul. Aa dedi, bizim torunlar hocam sizin kitapları okuyor dedi. Çok memnun oldum dedi. Siz kimsiniz dedim. Ben emekli hakimim dedi. Şimdi emekli hakim deyince, tabii on beş sene önce arz ediyorum. Dedim o, o malum dönemin hakimisiniz. O Risale-i Nurlar okuduğundan dolayı hapse götürülenler, ondan sonra evleri ar- arananlar, mağdur edilenler deyince adam ağlamaya başladı. Ah hocam sormayın dedi. Biz dedi o Müslümanlara yaptığımızın azap içindeyiz dedi. Ben hala benim içim yanıyor dedi. Biz dedi hukukta okurken dedi, hocalarımız bilselerdi ki biz cumalık Müslüman dahi olsak, cumaya dahi gitsek asla bizi geçirmezlerdi. Allah bir daha getirmesin o günleri. Bütün ateistler dolmuş. Anam diyor dindar bir Müslüman, ben diyor Allah'a inanmıyorum. Anam derdi ki her namazında oğlum senin alnını bir gün su secdede göreyim, Rabbimden ruhumun kabzını isteyeceğim. Böyle yalvarırdı. Hakim oldum diyor, atandım bir ilçeye. Gittik diyor. Anam diyor bugün sabahleyin kalktı. Oğlum dedi bugün ben bir rüya gördüm. Sakın mazlumu incitme, başına bela gelecek dedi. Ben diyor Allah'a inanmıyorum, anama inanıyorum diyor. Çünkü anamın her dediği çıkıyor. Gittim ki diyor o gün mahkemede dört tane dosya var. En üstte nurculuk bir dosya var. Ha dedim herhalde anamın dediği bunlar olmalı. E dedim ya anamın hatırı için bari şu dosyanın erbaplarına kimlerse onlara biraz iyi davranayım dedim diyor. E, neyse e, iç, içinizde bilmiyorum yani mahkemeye işi düşenler oldu mu olmadı mı? O orada ayrı bir dünya. Ben bilirkişi olarak birkaç kez eğitimciyim üniversitede. Birkaç kez çağırdılar. Gidiyorum böyle eğitimle alakalı bir konu olduğu zaman. Efendim en üstteki dosya üç kişi diyor. Mübaşir çağırıyor. Biri diyor seksen doksan yaşlarında yaşlı bir adam bir dağ köyünden çıkmış gelmiş gariban. Evinde niye Risale-i Nur okuyorsun diye adam yakalamışlar. Adam Türkçe bile bilmiyor. Diyarbakır'ın bir köyünde, bir ilçenin bir köyünde. Bir de bir lise öğrencisi. Bir de bir terzi iki büklüm bel fıtığı ameliyatı olmuş. Yani üç kişi. Bu üç kişi bir araya geldi diye adamların evi basılmış. Adamlar mahkemeye intikal etmiş. Şu hadiseye bakın. Dedim ki kendi kendime. Ya dedim diyor. Şimdi bu gariban adam dağ köyünden gelmiş. Türkçe bile bilmiyor. Bari şu adamı kurtarayım dedim. Hani anam da dedikleri bunlar ya. Bari eve gidince ana seninkilerine yardım edeyim, ettim diyeyim de anam da memnun olsun dedim diyor kendi kendime. Amca dedim senin bu işlerle alakan yok değil mi dedim. Yani o şeye yaşlı adama o hayır desin ki bırakayım onu. Haşa evladım dedi benim o işlerle alakam vardır dedi. Yani amca senin alakan var ama dedim yani sizin evde böyle gelip e, toplantı falan olmaz değil mi? Sohbet etmezsiniz değil mi dedim. Ya bir hayır desin istiyorum. Haşa evladım dedi her cuma günü bizim evde sohbet olur dedi. Şimdi külliyatı getirmişler diyor masanın üzerinde yığılı böyle. Amca dedim bu kitaplar senin değil değil mi dedim. Herhalde başka biri getirmiş buraya koymuş olmalı. Yani siz başkasından almış olmalısınız. Haşa evladım dedi. Ben keçi satmışım o kitapları almışım dedi. Dedim amca bana bak. Sen bu verdiğin cevaplarla başın nasıl belaya girdiğinin farkında değilsin. Şimdi seni atarım içeriye ömrün burada çürür dedim. Kızdım ki biraz yer adım atsın. Baktım sandalyeye oturdu. Elini yüzüne kapadı, ağlamaya başladı. Ah evladım dedi. Nerede o şans bende dedi. Sen bu hizmeti imanı için beni içeri atan da ben bu şerefle huzur ilahiye çıkam. Nerede o şans bende dedi. Yahu şu samimiyete bakın ya Allah aşkına. Şu imana bakın ya. Adam atacak ya doksan yaşında hapiste çürüyecek. Şunu verdiği cevaba bakar mısın efendim? Buz gibi dondum diyor. Bundan bir şey var. Ya bu adamlar canlı yoldan buldular. Burada bir hakikat var. Şimdi külliyatı getirmişler diyor şöyle. En üstte lemalar duruyor diyor. Biz diyor hukuk okurken diyor Osmanlıca'da okuduk. Lemaların ışıltı pırıltı olduğunu biliyorum diyor. Dedim ki amca o zaman şu, şu kitabı bana ver bir bakayım bir karıştırayım bakalım. Haşa evladım dedi ustadım bana selam etmiştir. Parasını almadan kimseye kitap verme demiştir. O zaman abileri mektup gönderiyorlarmış kardeşler böyle bedava kitap dağıtmayın millet kıymetini bilmez. Parasını verip alırsa belki kıymet adeder diye bir temenni mektubu gönderiyor. Bunu bile kanun gibi şu şeye bakar mısın adama? Lemaları diyor aldım.
O gece diyor eve geldim, açtım bir şey yirmi üçüncü lema, Tabiat Risalesi. Orada harika bir giriş var. Said kardeşim çok güzel bir dersi vardı, orayı dinlemiştim. yirmi üçüncü lema. Çok harikadır. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelmiş ve gelecek olan bütün ateistlerin görüşleri üç şık haline getiriyor Üstad. Üç şık. Kainatın varlığı ile ilgili. Neydi o? Birincisi, bu kainat tesadüfen meydana gelmiştir. Kendiliğinden olmuştur. İkincisi, sebepler yapmıştır. Üçüncüsü, tabiat yapmıştır. Ustad diyor ki eğer biz kendiliğinden olamayacağını, sebeplerin yapamayacağını, tabiatın da yapamayacağını izah edersek, ispat edersek Allah'ın yaptığı ortaya çıkacaktır. Öyle harika bir giriş ki bu. Acizane ben bunu bizim kitaplarımızdan çok fazla okunan Kendini Arayan Adam diye bir kitabımız var. Türkiye'de ilk kez bininci baskıyı geçen kitap. Hamdolsun otuz dile çevrildi. Binlerce insan hamdü senalar olsun hizmeti tanıdı ondan dolayı. Orada biz rahmetli Salih Gökkaya Bey'le bunu okuduğum zaman onu bu sahne orada ben bir daha yaşamıştım elhamdülillah. Şimdi bu böyle giriş yapınca diyor, ben çok iyi anlıyorum Osmanlıca okuduğumdan dolayı diyor. Kafamda şimşekler çaktı ya, bu nasıl iddialı bir şey. Dedim ki kendi kendime, ey bu kitabın yazarı, sen bu dediğini yap, ben de senin dediğini yapacağım. On tabirini kullanıyorum. Hoca diyor o gece sabah namazına kadar ben üç kez okudum diyor Tabiat Risalesi. Üç kez. Baktım ezanlar okunmaya başladı. Kalktım, ya Rabbi sen varsın, ben sana inandım. Lavaboya gittim diyor. Hayatımın ilk abdestini alacağım. Nasıl abdest alınır bilmiyorum. İşte elimi yüzümü yıkadım. Anamın diyor seccadesi salonda serili dururdu. Geldim seccadenin başına geçtim. Bir tür tekbir alamıyorum. Baktım kapı açıldı. Anam beni seccadenin başında gördü. Beni görünce koşarak geldi. Ayaklarıma kapandı. Ya Rabbi dedi. Al artık emanetini. Oğlumu seccadede gördüm ya, artık benim için görebileceğim her şey bitti. Lütfen siz bana söyler misiniz? Bir insanın imanını kurtarmak kadar bana başka bir zenginlik söyleyin, başka bir hediye söyleyin, başka bana bir varlık, mülk söyleyin kardeşler ya. Ebedi bir hayatı kurtarmak. Ondan dolayı denmiştir ya, bir insanı kurtarmak kainatı kurtarmak gibidir. Bir insanı öldürmek kainatı öldürmek gibidir. Hiç unutamıyorum. Hocam dedi, benim şeyhim bir dağ çobanıdır. Benim şeyhimin diploması yok, okulu yok, kariyeri yok, diploması yok ama fakat öyle bir imanı, öyle bir ihlası var ki benim bütün dünyamın kapılarını aralayıverdi. Demek tebliğ etmek için, bu hakikati başkalarına anlatmak için bir kariyere gerek yok. Bir diplomaya gerek yok. Önce nefsimize çok fazla okumaya gerek var. Nefis buradaki hakikati ne kadar alırsa o kadar ayna gibi yansıtır. O kadar ihlaslı etinmeyle başkasına vesile olur, vasıta olur kardeşler. Cenab-ı Hak bizleri layık etsin İnşallah. Ben Düzceli Mehmet diye bir kitabım var, okuyanlarınız oldu mu bilemiyorum. Düzceli Mehmet çok fazla hizmet etti. Bir küçük bir bu konuyla ilgili bir hatıra arz etmeye arzu ediyorum. Şimdi bizim okullar yeni açılmıştı. Üniversite okuyanlar bilirler. Üniversitelerde ilk dersler tanışma dersi olur.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden geldiği için kimse kimseyi tanımaz. Bizde P D R olduğu için daha fazla e, yüksek puanla gelinir. Biraz da kaliteli öğrenciler gelir. İlk derse geldim, girdim. Şöyle adımı tahtaya yazdım Halit Ertuğrul diye. Biri fırladı. Aa hocam dedi, siz o Halit Ertuğrul musunuz dedi. Arka sıralardan. Hangi Halit Ertuğrul dedim. O kendini arayan Halit Ertuğrul dedi. Biz daha çok bu kitaptan dolayı tanıdığı için bütün millet kendini arayan adamdan dolayı çok heyecanlanmış böyle bir anda. Bak baktım şöyle orta sıralarda bir genç oturuyor. Uzun boylu oturuyor ama ayakta duruyor gibi. Şöyle ayaklarda sığmamış şeye, mas şeye sıraya şöyle yan, yan duruyor. Ben efendim çok sık yurt dışına çıkıyorum. Ben hayatımda böyle bir sakal saç tipi görmedim, Allah şahit. Böyle takabildiği kadar aksesuarlar takmış kulaklarına, bileklerine. Kırmızı bir ceket, yeşil bir pantolon. Şimdi sınıfa giren ona bakıyor. Tanışma faslı geldi, hızla oraya doğru geldi, hiç unutamıyorum. E, adınız ne dedim? Düzceli Mehmet dedi, sert bir ifadeyle. Sanki dayak yemişti, intikam almaya gelmiş gibi. Düzceli Mehmet bu ne biçim isim dedim. E, beğenmedin mi yani dedi. Estağfurullah dedim, beğenmedim değil ama çok garip bir isim Düzceli Mehmet. Babanız ne iş yapar dedim. Babamın ne iş yaptığı seni ilgilendirmez, o bizim aile sırrımız dedi. Şimdi ne sorsa tersinden cevap veriyor. Hani Anadolu'da derler ya, hey heylere kafasına bugün çok fazla şey yapmayın derler ya, o tipten hakikaten hiç unutamıyorum efendim. Bir konuya bağlayacağım bu konuda, onun için bu konuyu açtım. Neyse ben konuşmaya başladım. Benim efendim ünlü on bir kuralım vardır. Sınıfta ilk derste paylaşırım o on bir kuralı öğrencilerimle. Mesela o kurallardan bir tanesi şudur. Dersin öğretmeni bir dakika dahi geç kalırsa o derse giremez. Önce kuralı kendime koydum acizane. Ben kırk dört yıllık hocayım. İnşallah riyakarlık olmaz. Ben derse hiç geç kaldığımı hatırlamıyorum. O derse geç kalırsam o derse gelmem. O derste de ücretini almam. O benim prensibimdir. İkinci kural, benden sonra da hiçbir öğrenci sınıf almam. Onu öğrenciler iyi bilirler, erken gelip yerlerini alırlar. Mesela üçüncü kural, herkes dilediği fikri ve görüşü dillendirir. Onu anlatırken baktım eline kaldı. Hoca bir dakika dedi. Öğrencilerim bize hoca demezler, hocam derler. Hocam bir saygı ifadesi. Hoca işte öylesine bir adam hoca. Buyurun dedim. Hoca dedi bak sakın bana kural koymaya kalkma dedi. Ben nefret ederim kurallardan dedi. Kardeşim ne bu kural dedi ya. İlkokuldan kural, ortaokulda kural, lisede kural, üniversite kural, alın kuralınızı başınıza çalın dedi. Hiç unutamıyorum böyle sert bir ifadeyle. Bir daha bana kural koyduğunu görürsem terk ederim bu sınıfı, elimden geleni yaparım senin için. Şimdi sınıftaki öğrencilerin yüzde doksanı da benim için oraya gelenler. Halit Hoca falan nerede öğretim üyesi, özellikle benim için gelenler. Çocuklar bir anda bir grup ayağa kalktı öyle deyince. Beni çok böyle aciz durumda kaldığımı zannetti. Gariban Anadolu çocukları. Ulan dediler sen ne demek istiyorsun ya? Ne demek kurallara uymam diye. Desem kurallara uymadı biz görelim bakalım biz adam, adam nasıl kurallara uydururuz diye. Onlar bir ayağa kalktı şimdi bir anda. Eyvah dedim şimdi kavga çıkacak sınıfta. Hemen müdahale ettim. Dedim ki arkadaşlar herhalde biz Mehmet'i yanlış anladık dedim. Mehmet herhalde demek istedi ki arkadaşlar biz zaten kurallara uyarız. Kurallar kurallara uymayanlara konur. Ya kurallara uyanlara kural konur mu demek istedi herhalde dedim. Aslında öyle bir şey demek istememişti ama işte ortam biraz böyle işte dengeyi kurduk. Dersi bitirdim. Benim odam yakın efendim hemen e, sınıfımın yanına. Baktım biri patır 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 koşarak geldi.
Döndüm bu, ceketimden arkamdan çekti. Çok saygısızca bir çekiş. Uzun da boylu. Şöyle döndüm. Hoca bana bak dedi. Niye sen beni korudun o sınıfta dedi. Bundan sonra kendini koru dedi. Allah'ım iyilik de yaramıyor. İzin versin bir ton dayak atacaklardı. Neyse odaya geçtim. Bizim çaycılar çay yetiştirir hemen teneffüste. Çay geldi. Mehmet'i de çağırdım. Tutmadım. Gel bakalım. Oturttum. Bir çay da onu istedim. Şöyle eline çay bardağını aldı. Hiç unutamıyorum. Ya hoca dedi sen esnaftan bir adama benziyorsun dedi. Gerçekten rol mü yapıyorsun sen de gerçekten iyi bir adam mısın dedi. Onun tabirini kullanıyorum. Çocuğum dedim ben niye rol yapayım sana? Ben bu memleketin vergilerinden maaş alıyorum. Benim seksen milyona borcum var. Onların evladına borcum var benim. Onların vergilerinden maaş alıyorum çünkü sana niye rol yapayım ben dedi. Hiç unutamıyorum. Eline bardağı aldı. Hocam biliyor musun dedi. Bugüne kadar ilk defa bir hoca beni odasında kovmadı. İlk defa bir hoca beni odasına davet etti, onun çayını içeceğim dedi. Eyvah dedim biz öğretmenler. Kızan, atan, döven, ceza kesen, idareye götüren, yani kendi ellerimizle anarşistleri yetiştirdik biz. Eğer şu hakikatlar bizim önümüzde olmasaydı, eğer bu hakikatlerden istifade etmek mümkün olmasaydı, ben bazen hayal ediyorum, Allah korusun eğer Risale-i Nur Türkiye'de olmasaydı bin İran olurdu, bin Irak olurdu. Paramparça olurdu. Efendim bizim Mehmet'le ilk gönül bağımız orada kuruldu. Hafta bir gün efendim evde ben öğrencilerime yemek veriyordum. Böyle gariban çocukları çağırıyorduk. Yetişme yurdundan gelenler de var. Mehmet'i de çağırdım dedim. Yarın akşam dedim Mehmet bizim evde yemek yiyeceğiz sen de gel dedim. Bir gönül bağı oluştu. Gelmem hoca senin evine dedi. Şimdi sen bana yemek yedireceksin. Şimdi her yerde anlatacağız Mehmet'e yemek yedirdim diye dedi. Çok onurlu bir çocuk. Mehmet ateist, Allah'a inanmayan bir çocuk. Öyle süper bir zeka ki üniversite sınavına girmiş kırk beş dakika kalmış efendim. kırk beş dakika ya. üç saatlik sınavda P D R kazandı geldi. P D R hukuk, hukuk seviyesinde puan alıyor. Böyle bir süper beyin. Tamam o zaman dedim. Sen yemeğime gel. Yemek benden baklava, sen de bir kilo baklava getir dedi. Tamam hocam o zaman olur dedi. Efendim şu anda benim evimde, evimin vitrininde hayatımın en kıymetli bir emaneti var. O Mehmet'in bana getirdiği baklava kabı üzerine bir cümle yazmış. Beni evine davet eden hocama saygılar sunar, ellerinden öperim. Dünyalarım alt üst etti Mehmet. Bir şey fark ettim ki. Hani Bediüzzaman Hazretleri diyor ya, insan bin kapılı bir saraya benzer. doksan dokuz kapısı kapalı olsa, bir kapısı açık olsa o kapıdan girilir ve o saray fethedilir. Biz Mehmet Efendim sekiz ay beraber olduk. sekiz ay boyunca. Onlarca gece sabahladık. Gecenin saat üçünde arar. Baktım Mehmet, hocam rahatsız mı oldun yoksa? Ya çocuğum saate baktım saat üç. İki saat daha beklesin namaz olurdu. Sen de Halit Ertuğrul olmayaydın. Böyle bir çocuk. Saatlerce anlatırsın. Ya yazık bu hocaya. Saatlerce anlattım. Yoruldu bari anladım diyeyim. Hayır. Hoca kusura bakma. Beni ikna edemedim. Gittin yetiştir ondan sonra gel der. Böyle bir çocuk Mehmet. Efendim en son artık Mehmet'le müjdeler beklediğimiz yılda konuyu toparlıyorum. Çok uzattım bağışlayın. Müjdeler beklediğim günlerdi. Hiç unutamıyorum. Bir gün cuma günüydü. Baktım kapı açıldı. Mehmet içeriye girdi.
Sözleri kucağına basmış. Baktım gözlerine ağlamış, ağlamış. Çok tatlı gözleri. Hocam bugün ben namaza başladım dedi. Ben dedi huzur-u ilahide duramadım dedi. Hocam ben Allah'a inkardan geliyorum dedi. Benim halim ne olacak dedi. Yahu Cenab-ı Hak bize böyle bir hakikat nasip etti ya. Böyle gönül kapılarını arayan hakikat nasip etti Allah aşkına arkadaşlar ya. Daha biz nasıl bir şeref bekleyebiliriz? Biz daha nasıl bir mal mülk bekleyebiliriz? Biz nasıl daha bir makam bekleyebiliriz? Bundan daha bir şeref var mı ya? Bu bizlere nasip olmuş. Efendim konuyu bağlıyorum. Mehmet'le yazın okuma programına gidecektik. Düzce'de oturuyorlardı. Hocam ben bir anne babama uğrayayım dedi. Ondan sonra geliriz dedi. Giderken trafik kazası geçiriyor. Bir kendine geliyor ki gözleri görmüyor. Kafasını vurunca gözlerini kaybetmiş. Beni diyor getirdiler gece diyor. Gözlerim görmüyor. Mehmet efendim kırk günde Cevşen'i ezberlemişti. kırk günde. kırk günde Cevşen'i ezberlemişti. Öyle bir başlangıç yaptı ki efendim baktım Mehmet gidiyor. Bir ayda altı kilo vermiş. Sabahlara kadar namaz kılıyor. Sabahlara kadar Kur'an okuyor, Risale-i Nur okuyor. Mehmet kulluğunda bir ölçüsü var. Artık biraz kendine gel dedim. Hocam dedi sen beni anlamadın mı dedi ya. Ben Allah'a inkardan geliyorum ya. Ben hesap vermeye gidiyorum ya. Ben uyuyamam, ben yatamam. Mehmet çırpınınca anladım ben biz nasıl bir hakikat içinde olduğumuzu. Diyor ki yatıyorum diyor. Ezbere Cevşen okuyorum. Baktım gece hemşire gelip bana iğne yapıyor. Tak tuk bir ayak sesi geldi. Fakat bu hemşirenin ayak sesine benzemiyor. Gel dedi ki selamünaleyküm kardeş, ben Zübeyir Gündüzalp. Toparlan. Mustafa Hazretleri geliyor. Alem yakaza mıdır, rüya mıdır? Ustad geldi kardeşim dedi. Ben seni talebeliğe kabul etmişim. Risale-i Nur senin günahlarına kefil oldu. Senin hayatına kefil oldu. Bana bu kadarını anlattı. Ama onun anlattığı bazı özel şeyler vardı ki onlar da bizimle beraber mezara gidecektir. O ayrı bir şey. Bir kendime geldim diyor. Işığı gördüm diyor. Lambayı gördüm, pencereyi gördüm. O esnada. Neyse memleketine gitti. Bir ay sonra işte onunla bir okuma programına gidecektik. Bizim kardeşlerimiz var Tokat'ta. Onları ziyarete gitmiştim. Evlerinde misafiriz. Mehmet dedi o gün cuma günü uzun bir telefon görüşmesi yaptık. Düzce'de sanki o vedaydı o görüşme. Baktım televizyon alt yazı geçti. Düzce'de deprem oldu. Bütün iletişim kesildi diye. kırk dakika sonra. Biz atladık Düzce'ye gittik, aman Allah'ım. Kültür mahallesi yerle bir olmuş. Gitti böyle Karadeniz bir vatandaş torunu kucağına basmış ağlıyor. Dedim ya amca şu dört katlı evde benim bir öğrenci vardı. O da asfalta serilmiş apartmanda. Adı neydi? Mehmet dedim. Mehmet neyin olur senin dedi. Ben onun hocasıyım dedim. Yahu evladım dedim. Mehmet'e de kurban olayım, hocasına kurban olayım. Mehmet bizi yaktı geçti dedi.
Ne oldu dedim. Evladım sorma dedi. Kurtarma ekipleri geldiler, tablayı kaldırdılar ki Mehmet, annesi, babası, kız kardeşi namaz kılarken deprem gelmiş. Mehmet seccadesinin başında, demek namaz kılmışlar, kitap okuyorlar. Sözler kitabı açılmış ve üstüne düşmüş göz. Şimdi bir insanın hayatı hangi hakikate hasredilmişse o hakikatla gidiyor. Allah'ım bizi bu hakikatlara, bu hakikatin şerefine layık et. Ahir nefese kadar. Cenab-ı Hak bizi öyle bir hakikatla muhatap kıldı ki biz çabuk elde ettiğimizden dolayı nasıl bir şerefle içinde olduğumuzu bilmiyoruz kardeşler. Bu kaybedilince fark ediyor. Bizim Kayserili Nevin ablamız vardı. Allah razı olsun. Nevin ablayla bir programa tanışmıştık. Bizim öğrencilere burs gönderir. Hayır işler. yirmi iki yıl boyunca, yirmi iki yıl boyunca pişirdiği yemeklerini sefer taslarına koyarak sokak sokak fakir arayan, karın doyuran bir nur talebesi. Nevin Hanım. Her ay burs gönderir. Baktım bir gün hesap duvarda para yok. Beyini aradım. Hocam duymadınız galiba dedi. Neyi dedim? Nevin Hanım kan kanseri oldu dedi. Doktorlar iki aylık ömür biçtiler dedi. Hocam zaman varsa gel dedi, sizinle helalleşmek istiyor dedi. Kardeşler gittim ki Nevin Hanım doksan kiloluk vücut kırk kilo düşmüş. Nevin Hanım gidiyor. Nevin kardeşim dedim, gözünü araladı, beni fark etti. Bacım nasılsın dedim. Hocam Allah'a şükür dedi, etrafım meleklerle dolu benim, görmüyor musun? Etrafım meleklerle dolu. O binlerce Risale-i Nur dağıttı. Binlerce burs buldu. Binlerce yetimi doyurdu. Bir kahraman bacımız. Ne oldu biliyor musunuz? Şöyle bir mendilin içinde bana bir emanet verdi. Dedi ki Halit abi dedi, bu ay burs gönderemedim dedi. Şunu al da dedi, en acil olanlara verirsin dedi. Açtım ki efendim, mendilin içinde bir tane bilezik, bir tane küpe. Dünyada bıraktığı son malı. Hocam ne olursun dedi. Söyle talebeden dua etsinler dedi. Ben çok günahkar bir hanımım dedi. Cenab-ı Hak benim ruhumu Ramazan'ın içinde alsın. Ancak benim günahlarım Ramazan ayının dedi rahmeti temizleyebilir dedi. Yahu Nevin abla sen böyle dersen biz ne yapalım şimdi Allah aşkına dedi. Bu nasıl bir imandır ki böyle? Efendim Nevin abla ne zaman gitti biliyor musunuz? Kadir gecesi gitti. Efendim nasıl gitti biliyor musunuz? Bey diyor ki hocam Nevin Hanım gidiyor diyor. Dedi ki diyor Ali Bey şu kapıyı kapat. Şu kapıyı aç, misafirlerimiz geldi. Kimse yok dedim diyor. Çocuklar ben varım. Görmüyor musunuz Ali Bey dedi. Hazreti Hatice validemiz geldi. Beni almaya geldi. Aç şu kapıyı dedi. Kollarını açtı. Annemiz dedi haneme şeref verdiniz. Niye buraya kadar zahmet ettiniz dedi. Nevin Hanım Hatice, Hazreti Hatice validemizin kollarında gitti. Ya şu şerefe bakın, şu şerefe bakın. Şu makama bakın.
Bu makam, bu abla buralardan geldi çıktı. Bu hakikatleri okuyarak çıktı, nefsini okuyarak çıktı, hizmet ederek çıktı. Şu gittiği makama bakar mısınız? Allah bize böyle bir nimet verdiyse, bu nimetle yatılır, bununla kalkılır, bununla rüya görülür, bununla ömür sürülür. Çünkü bundan daha büyük zenginlik olamaz. Cenab-ı Hak bizleri layık kılsın. Ahir nefese kadar daim eylesin.